Oo Serhat.
Tanıdın beni.
Tanıdım. Sen abimi içeri attıran.
Sağ ol, ben de sizi unutmadım. Ne zaman köpekler havlasa abinle sen geliyorsunuz aklıma.
Bana istediğin kadar vur. Sen beni öldüremezsin.
Niye? Süper kahramanlık falan mı var sende?
Hayır. Polisler adam öldürmez.
İyi söyledin, güzel söyledin de sen adam değilsin.
Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan bana?
Lan geç.
Bırak!
Bozma oğlum, bozma. Geç öyle, geç.
Öyle beleşten ölmek yok Bayram. Hamido'nun karısına ne yaşattıysan sen de yaşayacaksın. İyi misin? İyi misin Dadayla?
Serhat kusura bakma.
Boş ver oğlum, boş ver. Olur böyle şeyler, hadi.